Yazın ne yapılabiliyor estetik olarak, yani operasyon olarak ne yapılamıyor, neler risklidir?
Şimdi her şeyden önce yazın operasyonlar bir de operasyon olmayan, cerrahi olmayan işlemler şeklinde ayırırsak daha faydalı olacak.
Tabii.
Cerrahi olarak yapılan işlemlerde genelde güneş görmeyen alanlar, yani vücudumuzun güneş görmeyen alanlarında yapılan ameliyatlar rahatlıkla yapılabiliyor.
Yapılabilir.
Bunlarda meme ameliyatları kişi eğer üstsüz güneşlenmiyorsa veya bu bölgeyle ilgili herhangi bir zorlayıcı hareketi yoksa rahatlıkla yapılabiliyor. Meme ameliyatı yaptırmış kişilerde özellikle meme küçültme ve kas altına konan meme protezlerinde bizler...
Siz duyabiliyor musunuz? Biraz yüksek konuşsak İbrahim Bey.
Tamam.
Yayına gidiyor çok net de bizim stüdyomuz biraz büyük.
Tamam.
Duyamıyorlar. Merak da ediyoruz değil mi özellikle bu konuyu?
Şimdi özellikle meme protezlerinin kas altına konan, ki meme protezleri hem kas üstüne konabiliyor hem de kas altına konabiliyor. Kas altına konanlar ve meme küçültme yapılan ameliyatlar, meme dikleştirme yapılan ameliyatlarda kişiler kol kaslarını çok fazla kullanmalarında veya çok ağır hareket yapmalarında sorun olabileceği için kişilerin tatile gittiklerinde dahi yüzmelerini biz mümkün olduğu kadar en az 6 hafta veya 2 aydan sonrasını tavsiye ediyoruz.
<laughs> Tavsiye ediyorsun.
Sadece meme protezi yapıldığında kasın üzerine koyuyor isek yine bunlarda da konulan insizyonun yerine göre eğer beraberinde dikleştirme de yapmadıysak rahatlıkla birkaç hafta sonra yine bu yüzme sırasında bir problem yaşamıyorlar.
Peki bu yüz mü?
Ancak yüzle ilgili işlemlerde genelde biz yazın bu işlemlerin yapılmasını önermiyoruz. Burun ameliyatlarında da yine yapılan ameliyatlarda çok fazla morluk veya benzeri sıkıntılar yoksa ve kişi güneş altında kalmayacaksa burun ameliyatlarında çok sıkıntı yaşanmıyor. Ancak kişi günlük hayatını mutlaka güneş altında geçirmesi gerekiyorsa, işi o şekildeyse ya da dışarıda geçiriyorsa bunların da yine ameliyat sürelerini yazın dışında yapılmasını öneriyoruz.
Çünkü o morluktan dolayı renk farkı oluşuyor değil mi yapılan işlemler?
Kesinlikle ve bu şekilde olanlarda da o morluklar kalıcı olabiliyor. Kişinin zaten ameliyattan sonra bunları ameliyattan önce anlatıyoruz. Ameliyattan sonra tekrar kendisine mutlaka hatırlatıyoruz. Çünkü zaman zaman ameliyat stresiyle hasta bunu unutabiliyor da. Ayrıca yazılı olarak da bildiriyoruz. Bununla beraber karın bölgesinde yapılan ameliyatlar eğer güneş görmeyecekse kişi bunu rahatlıkla yaptırabiliyor.
Karın bölgesi ameliyatı.
Yine fazla ağır hareketler yapmaması gerekiyor, ağır kaldırmaması gerekiyor ya da aktif spor hareketleri o dönemde 6 haftayla 2 aylık dönemde yapmaması gerekiyor.
Bunlar da rahatlıkla olabiliyor.
Neştersizlere geçersek son dönemde en çok tercih edilenler onlar galiba. Ama sabah gelir gelmez hemen moralimi bozdunuz. İzleyicilerle paylaşmak istiyorum. Hocama kendimi gösterdim. Göz altlarım çok fena. Ne yapmam lazım? Morluğu biz bunu kapatıyoruz falan dedim. Hocam dedi ki beni koridorda gördü daha sonra. Oraya lazerle bir şeyler yapılıyor. O düzelir falan dedi. Ama beni koridorda gördü. Asıl sizin yapılması gereken şuralarınızın dolması. Nerem burası mı dolması?
Evet, o arada hafif
Bakayım şöyle göstereyim. Şuralarımın benim dolması gerek.
daha yüzü daha sempatik, daha
Yani ben sempatik görünmüyorum öyle mi?
zaten sempatik, siz daha sempatik gösterir.
Bence çok gülünce şuralar var ya, bu burunlar böyle oluyor ya, ben şuralara botoks diyorum.
Oradaki kırışıklıklar için de botoks yapılabiliyor. Ancak ben her zaman botoksla ilgili vurgulamaya çalıştığım ve botoksla ilgili yapılan yayınlarda da en çok üzerinde durulan nokta bu. En az mimik hareketleri kaybıyla elde edilen sonuçlar her zaman daha iyi oluyor. Yoksa sonuç almışsınız, kişinin hiç mimiği kalmamış, bu başarı demek değil.
Hiçbir yerime oynata botoks yaptırmış.
Maske yüzü dediğimiz bir yüz oluşması botoksta başarı olarak gösterilmesi pek mümkün değil.
Ama sayenizde sabahtan beri programı botokslu gibi sunuyorum. O kadar benim moralimi bozdunuz ki buralara şimdi ne koyacaksınız koysak?
O bölge
Onlar oynuyormuş, başka yerlere gidiyormuş, çok kötü şeyler oluyor.
şimdi doğru bir şekilde yapılmayan dolgu kişiler için güzellik oluşturmasından çok, estetik durmasından çok kişiyi üzecek sonuçlara götürebiliyor. Tabii ki nazolabial sulcus dediğimiz yanağın kenarındaki, ağzın kenarındaki çöküklüklerde bunlarla beraber sarkma varsa doldurmak için koyacağınız dolgu normalden fazla kullanılır ki böyle bir durumda en güzeli aslında yüz germe yapılmasıdır.
Şuralarım.
O sarkmaların düzeltilmesi ve hiçbir şekilde sizin yok.
Henüz benim germeye ihtiyaç yok galiba, değil mi? Şuralarım diyorsunuz sadece.
Evet. Bu söylediğimiz tip hastalarda fazla fazla yapılan dolgular bir de çok hızlı bir şekilde yüzde yer çekimi etkisiyle aşağı doğru inmesinden dolayı yanağın alt kısımlarında, çenede bunları kitle şeklinde hissedilebiliyor.
Evet.
Bu da normalden fazla koyacağımız için orada çok büyük bir alan içereceğinden yine çok güzel bir görüntü vermediği gibi yumru yumru görüntüler de verebiliyor. Bir diğer nokta kalıcı dolgularda sorunlar yaşanabiliyor. Kişinin kalıcı dolgu <coughs> yapılması durumunda ileriki dönemlerde sarkmaları artınca yüz germe yaptığımızda kalıcı dolguların olduğu yerler yine burada kabarıklık şeklinde kendini gösterebiliyor. Bu nedenle yapılacak işlemin doğru seçilmesi, kişiye uygun şekilde yapılması en doğrusu.
Şimdi şey yapıyorlarmış, bu kaşlar böyle kaldırılıyor iplerle, şu burunlar kaldırılıyor. Bunlar doğru mu? Yani biz bunları okuyoruz da bunları gerçekten yapıyor musunuz?
Şimdi askı, burada önemli olan noktalardan biri askı sütürü dediğimiz, askı dikişi dediğimiz dikişlerle kaş asma, burun ucu kaldırma işlemleri yapılabiliyor. Ancak bunların kısa dönemli olduğunu unutmamak gerekiyor.
Düşüyor mu yeniden?
Kesinlikle 1,5 yıl, 2 yıl gidiyor çoğu zaman ve Düşüyor. Ve düşerken de asimetrik olarak, yani bir taraf daha hızlı bir taraf daha yavaş düşebiliyor. Kişi mutlu olmaktan çok bundan huzursuz olabiliyor. Yani bunlar çok çok uzun dönemli işlemler değil.
İyi düşünülmesi gereken. Evet, bir izleyicimiz var.
Kesinlikle.
Benim gibi çok sorusu var zannediyorum onda. Alo. Daha benim soracaklarım, sıkıldınız mı?
Yani dinliyoruz. Hayır hayır.
Yani biz hanımları çok ilgilendiriyor.
Ama sadece bayanlar için değil ki, bizim
Çok
Tabii canım.
birçok erkek hastamız da var.
var. Liposuction yaptırıyorlar mı mesela?
Erkekler bayanları geçti.
Kesinlikle yaptırıyorlar.
Bu liposuction sadece kalça...
Erkekler en çok karın bölgesi ve göğüslerden liposuction yaptırıyorlar. Karın ve bel kısmı ve göbek dediğimiz alan beraberinde göğüs kısmı. Özellikle en fazla yağ toplayan yer oluyor erkeklerde.
Tehlikeli değil mi liposuction? Mesela ben çok korkuyorum. Diyorlar ki, tabii şehir efsanesi olabilir de, işte karından belli bir oranın üzerinde eğer yağ alınırsa hayati tehlikesi var. Yani estetik ameliyatlar içinde karın ameliyatları tehlikeli deniyor.
Şimdi şunu unutmamamız gerekiyor. Karın bölgesinde yağlar iki ayrı bölgede toplanıyor. Bir içerideki organların çevresinde, bir de derinin altında kasa kadar olan alanda. Liposuction sırasında biz organların çevresindeki yağlara dokunmayız. Derinin altındaki yağlar üzerinde daha çok işlem yaparız. Kasın hemen üzerindedir ki o bölgedeki yağların alınması kişiye sadece o işleme bağlı bir ölüm riski yoktur veya kişinin hayatını tehlikeye sokmaz. Ancak liposuction ameliyatı diğer ameliyatlar gibi bir ameliyattır. Kesi oranı fazla olmasa da hastanın geniş bir alandan yağ alacaksak genel anestezi altında yaparız. Ufak bir alandan alınacaksa lokal anestezi altında yaparız. Her durumda diğer ameliyatlarda olan risklerin aynısı liposuction için de geçerlidir. Yani liposuction'ın ekstradan bir riski diğerlerine göre bugüne kadar gösterilmiş bilimsel çalışmalarla bir riski yoktur.
Ya yağ alınıyor.
Bunu unutmamamız gerekiyor.
Kasla ilgili bir şey zaten yapılmıyor.
Yapılmıyor kesinlikle. İçeride herhangi bir işlem, kesi işlemi değil. Tamamıyla çoğu zaman ucu künt olan, yuvarlak olan metal kanüller vasıtasıyla basınç uygulayarak o bölgedeki yağların alınması işlemidir. Eskiden bu bölgeye belli bir oranda sıvı verilmezdi. Kuru kuru yapılırdı. Morluklar daha çok olurdu. Şimdi içeriye hem ağrı kesmesi yönünden hem de daha az kanama olsun diye özel solüsyonlar, sıvılar veriliyor. Kişi ameliyattan sonra daha az ağrı hissediyor ve daha temiz bir şekilde daha az kan kaybıyla bu işlemler yapılabiliyor.
Ağrı çekiyor.
Ancak seyircilerimiz gazetelerde veya değişik programlarda 10 kilo, 15 kilo, 20 kiloya varan, 20 litreye varan yağ alındığı gibi şeyler duyabilirler.
Yağ çıkartıldı deniyor.
Burada unutmamamız gereken şey şu. Liposuction tekniği kullanılarak lipoplasti dediğimiz, yani çok ağır yağ miktarlarının alındığı ameliyatlar vardır. Bunlar bizim bildiğimiz ya da halkın bildiği anlamda vücudu şekillendirici ameliyatlar olmuyor. Genelde tansiyonu olan, şeker hastası olan veya hayati olarak artık tamamıyla şekeri kontrol edilemeyen, tansiyonu kontrol edilemeyen Bütün dünyada obezite diye bilinen hastalık sahibi olan kişileri kurtarma yönelik ameliyatlar oluyor ki bunların estetik ameliyatlarla çok fazla bir bağlantısı yoktur.
Düzeyde olan hastalar.
Kişiyi hem dahiliye doktoru hem endokrinolog hem de kardiyolog, kalp doktoru bir araya gelerek bu ameliyatı öneriyor ve riskleri de çok ağırdır söyleniyor.
Karar veriyorlar tabii.
Yoksa kişinin konturu yani karın çevresi, basenleri veya düzgün olsun diye yapılan ameliyatlarla bunun bir bağlantısı yoktur.
Düzgün olsun diye yapın.
Bunu özellikle karıştırmamak gerekiyor.
Karıştırmamak gerekiyor.
O ameliyatlar, biraz önceki söylediğimiz lipoplasti ameliyatlarının ölüm riskleri ağırdır. Kişi uzun süre yoğun bakımda yatması gerekiyor. Çok miktarda kan verilmesi gerekiyor. Ama hiçbir zaman o kişinin vücudunun şekli düzene girsin diye bu ameliyat yapılmaz.
Benim karıştırdığım o zaman en tehlikeli dediğim bu hocam.
Kan kesinlikle kan değerleri yani kan şekeri düzelsin, tansiyonu düzene girsin, hasta daha rahat yaşasın diye
Sağlıklı bir yaşantı devam ettirebilmesi için kaliteli
yapılır. 130 kilo ağırlığındaki hastalara, 140 kilo ağırlığındaki hastalara veya daha fazlalarına diyetle beraber ve tek bir plastik cerrah gözetiminde değil, bir ekip halinde kardiyoloğu olur içinde, dahiliye doktoru kesinlikle.
yapılabiliyor. Birlikte karar veriliyor. Peki hocam, başka estetikle ilgili eklemek istediğimiz bir şey var mı? Tabii çoktur da konu.
Çok konu deri, çok geniş bir konu. Birçok alanda plastik cerrahi, estetik cerrahide sürekli gelişmeler oluyor. Benim en çok bugün vurgulamak istediğim nokta şu. Bayanların en çok uğraştığı, özellikle 30 ve 40'lı yaşlardan sonra basenlerdeki sarkmalar. Artık birçok ameliyatlar, germe ameliyatları yapılıyor, yağ enjeksiyonları yapılıyor. Bunlar bu şekilde popo bölgesinde ve basende toparlama sağlanılıyordu. Ancak en son teknolojiyle şu anda yaklaşık öğle arası gibi sürede, 1-1,5 saatlik sürede rahat bir şekilde basenlerde şekil alabiliyor çok kısa bir sürede ve son derece hafif, uyutulmadan, hastanede yatılmadan, uzun süre bir nekaat evresi geçirmeden gayet güzel sonuçlar alınabiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. En kısa sürede benim de gelmem gerekiyor herhalde.
Bekliyoruz.
<laughs> Çok sağ olun.
Bekliyoruz.
Ağzınıza sağlık diyorum. Ben teşekkür ediyorum. İsterseniz güzel bir şarkı
Ben teşekkür ederim.